Şimdi haberimizin son cümlesiyle devam edelim. Çünkü belki de Narin cinayetindeki sır işte tam da bu görüntüde saklı. Bu görüntüler askeri üs bölgesine ait bir kameraya ait. Baba Arif Güran'ın ısrarla buradaki kamera kaydının incelenmesini istemişti. Tam da Narin'in öldürüldüğü saate ait o anları gelin birlikte yakından inceleyelim. İşte Tavşantepe köyünde saatler 15.39'u gösteriyor. Tarih 21 Ağustos, yani 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürüldüğü gün ve saate ait bu anlar. Narin Güran cinayeti davasında baba Arif Güran'ın ısrarla bakılmasını istediği askeri üs bölgesine ait görüntüleri izliyorsunuz. Görüntülerde dikkat çeken ilk detay çevrenin epey kalabalık olması. Görüntülerde dikkat çeken birçok detay var. Baz çalışmasında yanılma payı olduğunu öne süren Güran ailesinin avukatları görüntülerin iyileştirilmesi için analize gönderileceğini açıkladı. Narin'in babası Güran, asıl katilin Nevzat Bahtiyar olduğunu ileri sürerken kızının hiçbir zaman amcanın evine doğru çıkmadığını, askeri üs kameralarından bu durumun anlaşılacağını savunuyordu. Bu görüntü Narin Güran'ın ölümüyle ilgili dava dosyasına eklendi. Tabii bu görüntüler detaylı bir incelemeye alınacak. Belki de davanın seyrini değiştirecek ayrıntılar bu kamera kaydıyla ortaya çıkacak. İşte görüntüde saat 15.44'ü gösteriyor. Önemli bir görüntü, Arif Güran'ın istediği o görüntü ekranlarınızda. Tabii bundan sonrasında Narin Güran cinayetinde bu görüntüler katili ortaya çıkartacak mı? Katilin kim olduğu belli mi? Birazdan Diyarbakır'a döneceğiz. Son durumu öğreneceğiz. Çünkü bu görüntülerin özel bir ekip tarafından incelenmesi, görüntülerin daha net hale getirilmesi gerekiyor ki orada yaşanan hareketlilik de saniye saniye ortaya çıksın. O görüntülerde kim ya da kimlerin olduğu anlaşılsın.